Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün bir dev sandık açılımı yapalım. Bu dev sandık açılımı umarım bir tane efsanevi kart çıkar. Geçen de yine bir dev sandık gelmişti. E, onda prenses çıkmıştı. Şimdi umarım bir tane efsanevi kart çıkmasını aslında dilerim. E, ama şimdi bu dev sandık nasıl geliyor ona dilerseniz şöyle bir anlatayım. İlk başta benim kullandığım bu deste iksir bedeli biraz yüksek. Bunun farkındayım ama bu bununla bu aslında bu desteği yönetmek de kolay, e, yönetmemek de zor. Aslında biraz e, ikilemde kaldım açıkçası söylemekte. Çünkü e, üçlemek kolay oluyor, yenilmek daha kolay oluyor. Ama bir üçlediğin zaman alıyorsun götürüyorsun. Bunda üçlemek kolay ama yenilmek de kolay. Onu da söyleyeyim. O açıdan bu desteği e, yönetmek biraz hakikaten beceri ister, biraz da yet- şey ister, seviyesinin yüksek olması ister. Eğer seviyeniz yüksek değilse bu deste sizin için geçerli yoktur ama e, bu desteğiyle adamlar üç bin kupaya kadar çıkmış. Onu da söyleyeyim yani şimdi. Dilerseniz sevgili dostlar hemen bir dev sandık açılımını yapmadan önce şu ücretsiz sandıklarından da bak burada ücretsiz sandıktan kıvılcım çıkar. En çok kıvılcımın çıktığı yer ücretsiz sandıktır burası. Hemen bakalım. Hiçbir şey yok. Tamam. Hadi bunu bir üç taşta bir sonlandıralım. bin altı yüz altın geldi. Güzel. Öfke geldi. Öfkeyi kullanmıyorum. Roket geldi. Roket de kullanmıyorum açıkçası. Minyon sürüsü geldi. iki yüz sekiz tane. Ne yapacağım oğlum minyon sürüsünü? Neyse. Tamam. Hemen dilerseniz şu üç saatte yapıyoruz. Bu sekiz saatleri ben kullanmıyorum sevgili dostlar. Onu da anlatayım. Bu sekiz saat olanları gece on bir, on iki, on, on bir, on ikiye denk getiriyorum. Sabah kalktığım için hani sandık boşta kalmasın. Yani elinizden geldiği kadar sandıklar boşta kalmasın. Her zaman aktif olsun ki e, yirmi dört saat dilinde üç yüz dört yüz kart topluyorsun. üç yüz dört yüz kartta aya vurduğun zaman dokuz bin, aya vurdun mu on iki bin. Bunun da altını çizelim. O açıdan ayda on bin kart toplamak güzel bir şey. Hepsinden topluyorsun. O açıdan e, bunu da yapmanız gerekiyor ki daha çok erken gelişiniz ve fark ettiyseniz benim dev e, sekiz dokuza yükselteceğim devi. Ama diğerleri düşük. Onun farkındayım ama yapacak bir şey yok. E, bunu dokuza yükselteceğim ki dev gerçekten önemsediğim bir kart. Umarım o kartta hata yapmayayım. Umarım hataları da süper, e, Supercell kartın seviyesini düşürmez diyelim. Evet, çok konuştuk. Şimdi dilerseniz bir saldırı yapalım.
Abi hiç sevmediğim deste geldi ya. Tamam. Şöyle yapalım. Aynı bak, seviyeler aynı. Bendeki de dokuz, ondaki de dokuz. Bendeki de altı, ondaki de altı. Oo, bunda şey varmış. Al sana. Bir de şunu vur. Vur vur vur. Ne oldu? Aha, boşa çıktın. Çok büyük bir öfke kullanma hatası yaptın güzüm. Sana söyleyeyim, böyle hatalar yapma. Tamam. Biraz daha dolsun bakalım. Çok akıllı çocuk ha. Tamam. Abi bende <clears throat> havaya o kadar çok beyinli asker var ki onu var ya intihar etti yani. <clears throat> Ona şöyle yapalım, bir dakika gelsin. Ümüğümü sıktı lan. Vallahi sıktı ümüğümü. Bir de olan ah aferin ha. Ha aferin ama iksir bedeli ben de derken. Tamam. Onda ok vardı galiba değil mi? Orayı görmedim. Hapşurdum arkadaşlar. O ara gitti zaten. Tamam, bir iksir daha koyalım. Tamam. Aa, şimdi izle izle. Gel oğlum gel gel gel. Gel babana gel. Gel reis gel gel. Ha, <clears throat> gönder abi gönder. Pat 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 tamam. Hop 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 hop. Oraya oraya oraya. Şimdi sol tarafa gönder. <clears throat> Tamam, istediğimi yapıyorsun evlat. İstediğimi yapıyorsun. Hiç farkında değilsin. Çak. Şuraya da hemen bir tane soldan yapıştır. Üçlemeye mi gideyim? Üçlemeye git. Üçlemeye yetmez ya. Yok, seni kimse kurtaramaz. Seni kimse kurtaramaz. Seni kimse kurtaramaz. Evet. Sol tarafta da şeyleri atmıştım zaten. üç silahşörleri attım. Evet, buradan bir kupa geldi. Dilerseniz bir tane daha e, saldırı yapalım. Desteği eğer umarım beğenmişsiniz de bunu belirtebilirsiniz. Lütfen like atmayı unutmayın sevgili dostlar. Daha çok güzel like gelirse e, Clash Royale çekerim açıkçası söyleyeyim.
Evet. Abi yavaş gel be. Tamam şöyle yapalım. Ha, aa, oku yok tamam. Ama bayağı düşürdü ya canımı. bin altı yüze kadar indirdi. Bir bakalım. Dolsun biraz daha. Tamam. Şimdi oldu. Ah lanet olsun pislik. Onu kullandın. Hatalı olduğunu anlayacaksın. Ama iç işten geçecek. Tamam getir. Oo, sekizinci seviye. Dol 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 dol. Tamam. Şimdi şov başlıyor. Daha burayı kurtaramaz bu. Kurtaramaz aga. Kurtaramaz, kurtaramaz. Oy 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 oy. Sana bir sürpriz yapayım mı? Tamam. Keşke sol tarafı yapsaydık. Aldı lan. Heh, tamam. İyi oldu. Tamam. Hata yaptım, farkındayım. Domuzu kurt şey yapsaydık daha iyiydi. Hemen bir daha. Ama üçlemeye gideceğim. Üç taşa gideceğim. Onu söyleyeyim. Sol tarafı. Tamam. Of. İksir, iksir avantajı bana geçti. Onu fark ettim şimdi. Ben bir beşlik iksir attım. Sen sekizlik attın ya. Yani üç iksir öne geçtim. Şimdi bu şekilde yapacağım. Sonra da anladı zaten o üçlüyü dokuzluğu göndereceğim. Ama ben bırak alsın orayı. Bırak alsın orayı. Ben buna sürpriz yapacağım. Sol tarafa atacağım. Fark etmedi. <laughs> Ya birader benim adım. Al bitirme onu, bitirme. Tamam hadi bakalım. Sen çok kaşınıyorsun. Sen çok kaşınıyorsun. Hadi. Hadi gel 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 gel. Sen çok kaşınıyorsun. Sen çok kaşınıyorsun. Ah, dokunma ona. Dokunma ona. Şunu aslasak daha iyiydi ya. Bitti, işim bitti. Evlat bitti işin. Bitti. Yani yapacak bir şey yok. Biletini keserim. Domuzu mu gönderdin? Kurban olduğum domuz. Ay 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 bak bir dakika yaptığı bak. Ya ne oldu?
Ne oldu birader? Şeklini alırım senin. yirmi sekiz kupa aldık. De, e, sevgili dostlar, deste bilmiyorum. Beğenirseniz bu oyun kullanın. Ha, beğenmiyorsanız canınız sağ olsun ama ben hani size iddialı değilim bu desteğiyle. Harbi zor deste, oynatmak zor. E, daha zor oluyor. Onu, onu şimdiden söyleyeyim. E, sandık açılımından bir şey çıkmadı. Vallahi yapacak da bir şey yok. Yani e, aslında bir tane daha şu sandık e, dilerse bir sandık aç şey var. E, sandık açma var. Onu da yapalım. İki tane şey alalım. Kule alalım. Tamamlansın. Hadi. Tamam. Bırakalım hemen. Tamam. Güzel. Büyük ihtimal domuz binici olacak onun arkasında diye düşünüyorum şahsen. Tamam. Tamam. Şimdi avantaj bende şimdi. dokuzluk iksir atabilirim gibi geliyor. Atabi- atamaz mıyım? Atardım. Tamam, güzel. sekiz. Lan. Ah. Bakalım. Evet, sağ kuleyi aldım. Yok, sağ kuleyi aldım. Kaçarı yok. Bir de efsane efsane üç slasher'ı göndereyim de kiminle oynadığını bilsin. Ne oldu? Ne oldu birader? Gel gel, vur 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 vur. Vur oğlum, vur. Acıma acıma, vur. Vur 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 vur. Vur bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur. Bir de ben şöyle yapayım. Ya ne oldu? beş yüz altmış sekiz üç yüz altmışa düştü lan. Tamam. Bir tane bırak, alsın, almasın ya. Dur, şu, şunun gücü çok iyi. Tamam, güzel. Adamdaki cesarete baksana. Adamda ne cesaret var, ne cesaret. Al birader, devimi istiyorsun. Al dev. Ah, kurtarmaya çalışıyor. Bir çarpma atalım. üç yüz altmış. Aa, vurma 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 vurma. Tamam, vurma. Vurma. Vurma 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 vurma. Gel. Gel oğlum, şuna gel. Tamam, bak şimdi bak izle. Tam böyle sağ, sağ tarafı alsın, tamam bak izleyin. Sağ tarafı alsın, dur. Al lan sağ tarafı. Al al al. Al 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 al. Bak şimdi izle.
<laughs> Şöyle yapayım da ahaha yapayım. Bir de tamamdır. Hemen kibarca böyle yapalım. Bol şans de. Teşekkürler de ve çık. Evet dostlar, ee, şurayı açalım değil mi lan? Şu sandığı unuttuk ha. Hadi bir tane efsane bir kart patlat. Devden çıkmadı bari buradan çık. Derken hadi oğlum ha. Hadi. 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 Efsanevi kart geldi. Dıt dıt dıt. Ya işte hayal kuruyoruz. Hayal. Hayal kuruyoruz. Birader idare edin. Görüşürüz dostlar. Görüşürüz. Görüşürüz.
When the night is over, my life is over. 'Cause I start thinking again about our time together. When the night is over, my life is over. 'Cause I start thinking again about our time together.